Fiziki engel engel değildir. Önemli olan burada ne düşündüğünüzdür. Örneğin bana dediler ki, ya senin bacağın da topal ama sen nasıl öğretmenlik yapıyorsun? Ben dedim, küsmek bezmek nedir bilmiyorum ben. Halimden hiç pişman olmuyorum ben. Çırak Mehmet der ki yılmıyorum ben. Hayatın içinden pişerek geldim.
Sevgili seyirciler, programımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün çok ilginç bir hayat hikayesini anlatmak istiyoruz. Daha doğrusu hayat hikayesinin kahramanı bir öğretmenimizle, bir hocamızla sizi tanıştıracağım. Hocamız doğuştan engelli ama azmetmiş, azmin zaferi olarak İngilizce öğretmeni olmuş. Şimdi hayat hikayesini kendisinden dinleyelim. Merhaba hocam.
Merhaba, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
İsim, isim nedir hocam?
İsim Mehmet Sönmez. Fakat Aşıklar Cemi'nde Çırak Mehmet diye bilinirim.
Çırak Mehmet.
Diye bilinirim.
Evet.
Ee, bin dokuz yüz altmış yedi yılında bu köyde, karşıki evde, Ozan Nihat abinin oturduğu evde dünyaya geldim.
Evet.
E, tabii engelli olarak dünyaya gelmiş olmamız doğuştan kaynaklanan bir rahatsızlık.
Doğuştan mı? Doğuştan mı?
Ama bu beni hiçbir zaman yıldırmadı. Derken e, tahsil hayatıma devam ettim. Bu arada iki defa ameliyat geçirdim. E, azmettim.
Azmettiniz. Hocam ilkokulu nerede okuduk?
İlkokulu Denizli e, İncilipınar Raşit Özkardeş İlkokulu'nda okudum.
Evet.
Orada da öğretmenlik görevi yapmak nasip oldu.
Yani ilkokulu okuduğunuz okudu, okulda öğretmenlik.
Okuduğum okulda öğretmenlik yaptım.
Evet.
E, Merkez Ortaokulu'nda okudum ortaokulu. Orada öğretmenlik yaptım. E, çok enteresan bir e, durumdur.
Evet hocam. Hayat hikayeniz var. Evet.
Ve beni e, İngilizce'de yetiştiren öğretmenimle beraber çalışmak bana nasip oldu. E, o inanılmaz güzel bir duygu.
Çok güzel bir, bir duygu değil mi hocam?
E, tabii engelli olarak e, öğretmenlik yapmanın bazı başlangıç itibariyle dezavantajları o, var gibi görünmesine rağmen e, özellikle öğrencilerden çok büyük bir kabul gördüm. E, ve bu benim çalışma azmimi artırdı.
Teşekkür ederim. Burada bir şiir kitabı falan var mı?
E, şiir kitabı yok ama e, şu anda sadece bilgisayarımda üç yüz şiirim var.
Kaç şiiriniz var? Peki bunları kitaplaştırmayı düşünmediniz mi?
E, düşünüyorum inşallah yakın bir zamanda bunu yapacağım.
Sizin mahlanız nedir?
Çırak Mehmet.
Çırak Mehmet.
Neden çırak? Ee, şöyle bir şey. Ben hayat boyu öğrenmenin gerekliliğine inanıyorum. Ee, o yüzden ben ölünceye kadar çırak kalmayı yeğlerim.
Sevgili seyirciler, şimdi e, Çırak Mehmet hocamızdan yazdığı iki tane güzel şiiri sizlerle paylaşacağız. Şimdi hocam hangi şiirleri okuyacaksınız bize?
Ee, ben Ee, hayata nasıl geldiğime dair ya da bugünlere nasıl geldiğime dair bir engelli olarak, bir engelli bakış açısıyla yüzde kırk bir.
Bu arada, bu arada engeliniz yüzde kaç hocam? Ama yürüyemiyorsunuz değil mi?
Ee, yok, e, elimdeki bu arabayla istediğim yere giderim. Biraz zorlanırım ama giderim. Nasıl geldiğimizin bir hikayesini anlatmak istiyorum sizlere.
Evet.
Sevginiz hayata bağladı beni. İçim sevinç dolu, coşarak geldim. Sevgi bir emektir derler ya hani, kabıma sığmadım, taşarak geldim. Söz verildi ama lafta kaldı hep. Mimari engeller engel oldu hep. Kaldırımlar bana yüksek geldi hep. Ayağım takıldı, düşerek geldim. Siz sanmayın kolay oldu bu sevda. Dile düştü, alay oldu bu sevda. Sevginizle olay oldu bu sevda. Çağırdınız beni, koşarak geldim. Hayattan çok ibret, çok dersler aldım. Sendeledim ama ayakta kaldım. Sabrettim, çalıştım, öğretmen oldum. Nice engelleri aşarak geldim. Ailemi alnı açık ak ettim. Hakkımdaki şüpheleri yok ettim. Hakkımda bazı şüpheler vardı.
Evet.
Yapabilir mi, yapamaz mı gibilerinden.
Ama başardınız değil mi hocam?
Çok şükür. Hakkımdaki şüpheleri yok ettim. Geldiğim makamı bence hak ettim. Çünkü tırnağımla eşerek geldim. Bize bazen karşı çıkanlar oldu, bakıp hayli dudak bükenler oldu. Ve hatta tepeden bakanlar oldu. Şaşırdım doğrusu, şaşarak geldim. Küsmek bezmek nedir bilmiyorum ben, halimden hiç pişman olmuyorum ben. Çırak Mehmet der ki yılmıyorum ben, hayatın içinden pişerek geldim.
Evet, çok teşekkür ederim hocam. Çok teşekkür ederim.
Böyle bir şiir. Ee, bir şiirim daha vardı.
Başka, başka bir şiir daha okuyacağız herhalde. Sevgili seyirciler, şimdi e, Çırak Mehmet lakaplı hocamız Neredesin diye bir şiiri var. Onu da sizinlerle paylaşmak istiyoruz. Evet hocam, buyurun.
Babamı kaybettikten sonra bir bayram günü o kadar içim buruldu ki e, yani hakikaten onun özlemiyle yürek yandı ve böylece ortaya
O, o bayramda babasızlığın ne demek olduğunu ben de, ben de iyi biliyorum.
babasızlığın ne demek olduğunu, evet, evet.
Ben de iyi biliyorum. Buyurun hocam.
Ee, baba bizi yetim bırakıp gittin. İçin için sızlıyorum, neredesin? Yokluğunla bizi perişan ettin. Her gün seni özlüyorum, neredesin?
Yokluğun insanı yıkıp gidiyor. Hele bayramlarda yakıp gidiyor. Gözyaşım içime akıp gidiyor. Gözyaşımı gizliyorum. Neredesin? Bu dünyada olman imkansız ama, kapımızı çalman imkansız ama, biliyorum gelmen imkansız ama, yollarını, yollarını gözlüyorum. Neredesin? Ardından çaresiz öyle bakmıştım, kader böyle deyip boyun bükmüştüm. İyi ki, iyi ki filmini kayda çekmiştim. Açıp açıp izliyorum. Neredesin? Babaymış evlerin temeli taşı, kendi gitse adı kalırmış kişi. Kalbimi soğutmaz gözümün yaşı, yüreğimi, yüreğimi buzluyorum. Neredesin? Dünya sensiz boşa dönüyor sanki, içimde bir volkan yanıyor sanki. Yaram daha taze, kanıyor sanki. Üzerini, üzerini tuzluyorum. Neredesin? Bana gülümseyen güzel yüzün var. Çırak Mehmet, yüreğimde hüzün var. Evin her yerinde senin izin var. Köyde, köyde sensiz yazlıyorum. Neredesin? Neredesin?
Çok teşekkür ederim hocam. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Sevgili seyirciler, babası olmayanlar ancak babası olmayanlar anlar. Eğer babanız hayattaysa, anneniz hayattaysa hiç tereddüt etmeden gidip ellerini, ayaklarını öpün bence diyorum. Bu acıyı en iyi yaşayanlardan birisi de benim. Aynı Mehmet Hoca ile o kaderi paylaşıyoruz.
Evet. Evet.
Mehmet Hocam, şimdi özürlüsünüz, öğretmensiniz, okudunuz, başardınız.
Buyurun. Evet. Başardım.
İstediğiniz yere geldiniz mi?
Ee, zaten benim idealim e, buydu.
Buydu.
E, çünkü ya, bir yabancıyı anlama arzusu çok yüksekti bende. E, dolayısıyla İngilizce bana bir bulmaca gibi geldi. Hani bulmaca çözdükçe zevk alırsınız ya.
Evet.
E, ben de cümle kurdukça, kendimi ifade etmeye başladıkça ondan zevk aldım. Dolayısıyla bu bana meslek olarak geri döndü. Ee, ve bir daha dünyaya gelsem e, yine İngilizce öğretmen olurum.
Yine İngilizce öğretmeni mi olursunuz?
E, ya da yine İngilizce ile iştigal ederim. Öğretmen olmasam bile. Çünkü şöyle e, bir daha dünyaya gelsem herhalde edebiyatçı olurdum diye düşünüyorum. Çünkü hı hı, <laughs> edebiyatçı olurdum diye düşünüyorum ama İngilizceden asla vazgeçmezdim.
Belli zaten hocam, yazdığınız şiirlerden belli.
Çünkü e, dünyaya açılan bir kapı.
Şimdi hocam sizin e, gibi engelli olan e, vatandaşlarımıza veya öğrencilere ne söylemek istersiniz?
E, engel, fiziki engel engel değildir. Önemli olan e, Burada ne düşündüğünüzdür. Eğer ki e, siz kararlıysanız engelleri aşmakta, e, engel hiçbir zaman sorun değildir. E, ama e, en ufak bir şeyi e, kafanızda büyütürseniz, bir başka deyişle e, pireyi deve yaparsanız, o zaman zaten hayatı kendinize zindan edersiniz. E, ben şöyle düşündüm. Ya dedim e, engelimi kabul edeceğim ve onunla yaşayacağım. Yahut e, isyan edeceğim, e, hayatı kendime zehir edeceğim e, diye düşündüm. Ve iki, birinci e, düşündüm, birinci tercihim, birinci yolum e, bana daha mantıklı geldi.
Yolu seçtiniz.
Dolayısıyla e, ben yolda yürürken e, engelli olduğumu hemen hemen hiç hissetmiyorum. E, ya da bir başkalarının bana bakışının nasıl olduğunun hiç önemi yok.
Çok teşekkür ederim hocam bize bilgi, verdiğiniz bilgiler için. Ayrıca bu azminize, bu başarınıza biz de hayran olduk.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bizi misafir ettiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Ee,
İşte sevgili seyirciler, bir başarı hikayesini daha ekranlarımıza getirdik. Mehmet hocamızı, namı değer Çırak Mehmet hocamızı sizinle tanıştırdık. Nasıl zorluklar çektiğini, öğrencilerinden gelen olumlu tepkileri kendisine ne kadar e, olumlu yansıdığını kendisi anlattı ve şu anda İngilizce öğretmenliği yapmaya devam ediyor. Bu İngilizce öğretmenliği kendisini kesmemiş olacak ki aşıklık, şairlik de yapıyor. üç yüze yakın şiiri olan Mehmet hocamıza bu şiirlerini kitaplaştırmasını diliyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın diyor. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.